Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Bugün Ankara'ya yaklaşık iki yüz kilometre uzakta Nallıhan'ın olağanüstü güzellikler içindeki bir köyündeyiz, Beydili'ndeyiz. Beydili'ne ilişkin anımsayacaksınız, birkaç ay önce çok görkemli bir gösterisine tanıklık etmiştik. Onu da ekranlarımızdan yayınlamıştık. Çok da ilgi duyuldu. Beydili artık ezberledik. yirmi dört Oğuz boyundan bir tanesi ama coğrafya itibariyle en yaygını hem Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da, Anadolu coğrafyasında en yaygın kol olarak görünüyor. Bu, bu köyün neşveret bulduğu merkezindeyiz aslında. Çok spontan bir biçimde gelişti bu çekim. Bugün buraya hem Hıdırellez hem Kültür Festivali'ni kutlamak üzere geldik. Ama bu yayını, ama bu yayını bin dokuz yüz yirmi beş yılında Gazi Kemal'in talimatıyla kurulmuş bir ilkokuldan yapıyoruz. Aslında sohbetimizi iki bölümde konuşacağız. Bir Beydili'ni konuşalım istiyorum. Bir de bu ilkokulun tarihine ilişkin bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ee, sol tarafımda çok iyi tanıdığınız Ankara'mızın milletvekili Nevzat Ceylan Bey var. Ee, sağ tarafımda Nallıhan'ımızın sevgili kaymakamı var. Ee, Mustafa Orman Bey var, Beydili Derneğimizin başkanı ee, ve Nallıhan e, Belediye'mizin başkan yardımcısı var. Ee, Nevzat Bey'le başlamak istiyorum. Aslında çok kıymetli bir iş için buradayız.
Evet.
Ee, dilerseniz Beydili'ne ilişkin biraz bir değerlendirme yapın efendim.
Evet, siz de belirttiniz. Beydili boyu yirmi dört Oğuz boyundan bir tanesi. Bizim Nallıhan çevresi aslında e, genelde Kayı boyundan oluşuyor. Ama burada iki boy var. Biri Beydili boyu, bir de Eymir boyunun köy olarak isimleri o şekilde.
Güzel.
E, şu anda biz e, Beydili köyündeyiz. Bir de Eymir köyümüz var. E, bu boy tabii Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında e, yirmi dört Oğuz boyunun çok etkisi ve önemi var. Ama Beydili'nin e, bu şekilde teşkilatlanması, Anadolu'daki Beydililerin bir araya getirilmesi, Beydililerin birbirlerini tanıması, Beydili e, boyunun özellikle kültürlerinin yaşatılması son derece önemli. İşte bu Beydili köyü tam bu Beydili'nin geleneklerini, göreneklerini e, yaşatan merkezlerin Türkiye'de başına gelir.
Doğru.
Bu çok önemli.
Güzel. Güzel.
Şimdi Anadolu'nun çok yerinde, konuşmalarda başkanımız da belirtti, sunucu da belirtti. Çok yerde Beydili boyu, Badıllı boyu, Baydili boyu, çok isimler farklı ama hepsi e, Beydili e, olarak e, bilinen e, boylar bunlar.
Çok farklı adlarla anılıyor, evet. Aynı kökten.
E, bu Beydili'nin boyunun Nallıhan'daki Beydili köyü yüzyıllardan bu yana e, gördükleri, geçmişte dedelerinden aldıkları, ecdadından aldıkları gelenekleri, görenekleri yaşatan en önemli merkezlerden bir tanesi ve şu anda biz oradayız. Bu çok önemli.
Çok güzel.
Siz de bugün Beydili'nin hem Hıdırellez etkinlikleriyle beraber e, kültür etkinliklerinin beraber çekimini yaptınız. Biraz e, yaşandı geçmişe dönük e, o gelenekler, görenekler.
Değil mi?
Bu son derece önemli. E, bizi biz yapan zaten bu gelenekler, görenekler. Biz geleneklerimizi, göreneklerimizi, örflerimizi, adetlerimizi ne kadar sahip çıkarsak, çok daha fazla sahip çıkarsak o zaman kendi kimliğimizi de unutmamış oluruz. Bizim farklılığımız da ortaya çıkar.
Doğru.
Onun için ben Beydili'de bu kültürü bugüne kadar yaşatan, getiren e, ecdatlarına, ecdatlarımıza ben e, şükranlarımı sunuyorum. Şu anda yanımızda bulunan e, dernek başkanımız Mustafa Orman, yıllardan bu yana bunun mücadelesini verir dernek başkanı olarak e, ve e, köye çok önemli hizmetler yaptı. İşte şu bulunduğumuz okul son derece önemli bir okul. Siz de başından e, anlattınız. Bu okulun restorasyonu yapıldı. Kalkınma Ajansı tarafından özellikle buranın kültürel amaçlı kullanılması amacıyla da e, çok güzel e, restorasyonu yapılarak hizmete açıldı. Bu köyün gelenekleri, göreneklerinin benim çok benimsediğim bir e, konusunu da hatırlatmak istiyorum. Burada Ramazan boyunca e, herkes kendi evinde e, orucunu açmaz, herkes merkezde açar.
Öyle mi? Hmm.
E, buranın köy meydanında açarlar Ramazan boyunca oruçlarını. Her gün biri veya birkaç kişi birleşir, e, Ramazan yemeklerini organize eder, hep beraber açarlar.
Güzel.
Burada fazla dargınlık, küskünlük de olmaz bu köyde. Fazla karakolluk da olunmaz. Fazla davalık da olunmaz.
Çok güzel.
Eğer bir meseleleri varsa bunları kendi aralarında çözerler. E, bunu taşımazlar ilgili makamlara. E, bu aslında geçmişte bizim ecdatlarımız e, coğrafyayı bu şekilde yönetmişler. Kentlerinin bulundukları köylerin kendi örfüyle, adetiyle e, oradaki herhangi bir e, küskünlük olmuşsa, herhangi bir e, kendi aralarında insanların e, bir bir şekilde anlaşmazlıklar olmuşsa e, onları kendi aralarında çözmüşler. Bu geleneğin yaşatıldığı yerlerden bir tanesi de bizim Nallıhan'ın Eymir Köyü. Orada çok daha katı kurallar uygulanmış. Ben bir tarihte burada orman işletme şefliği yaptım. E, orası orman köyüydü. Bize bağlıydı o Eymir Köyü. Biz böyle e, işte ormanda yapılan yanlışlıkları falan hemen zabıt tutalım, işte üstüne gidelim falan derken muhtar dedi, hop dedi. Biz dedi bu işi kendi işimizde çözeriz dedi. Bir daha yanlış yapamazlar dedi. Biz onun cezasını kendimiz veririz dedi. Hakikaten kendileri veriyor zaten cezasını.
Verilecek cezayı ve e, dolayısıyla e, karakolluk ve mahkemelik bir konu olmuyordu buralarda.
Güzel.
E, bunun tekrar canlanması lazım. E, yani Anadolu'nun her tarafında aynı şey yapılabilir. Kolay bir şey değil ama eskiden öyle olmuş. Burası da aynı kültürle yoğrulmuş bir yer. Dolayısıyla e, son derece önemli e, kültürün yaşatıldığı bir köydeyiz şu anda. E, ben e, Kızılcagün T V'mize, özellikle sizlere bu kültür etkinliklerinde sizlerin de olmasından dolayı e, çok mutlu olduğumu özellikle belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Şimdi e, başta anonsta söyledim, e, bir Beydilli e, ritüeli var, sembolü var, kültürü var. Ama bu, bu ilkokul da önemli. Ee, sevgili kaymakamıma onu sormak istiyorum. Çünkü yayın öncesi de beni de etkileyen yeni bir bilgiyi paylaşmıştı. O bilgiyi sizinle paylaşmasını isteyeceğim. E, fakat ilginç bir tevafuk bu. E, bin dokuz yüz yirmi beşte hatta bu köyden bir hoca, e, adı Koca Hoca, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gidiyor ve e, herkes de aynı soru, ne istiyorsunuz köyünüz için?
Koca Hoca.
Çok ilginç. Siz Eymir'in altını çizdiniz bir Türkmen başı olarak, bölgesi olarak belki.
Hı hı.
Bir de burayı sadece bu iki yerde, Nallıhan'da iki yerde bin dokuz yüz yirmi beşte bir ilkokul yapılıyor.
Evet, evet.
Ve onların talebi, onların talebi hem de dini hoca. Yani o kimliğiyle aslında düzenli bir ilkokul eğitiminden yana ve ilkokul talep ediyor. Burada bir ilçenin adını vermek istemiyorum ama ben bir iyi biliyorum. Ankara'da bazı ilçeler Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı sırasında, onun ziyaretleri sırasında ne istiyorsunuz dediğinde ben cezaevi isteyen ilçede biliyorum. Yani evet, sevgili kaymakamım, bu çok ilginç bir şey paylaşmıştınız.
E, Nallıhan ilçesi e, gerek tarihi ve kültürel değerlerini koruması ve yaşatmasında, gerekse e, Türk e, sosyolojisinin veya sosyal dokusunun oluşmasında e, tarihi İpek Yolu üzerine konumlanmış. İşte bir taraftan Selçuklu ve Anadolu Selçuklu devletleri yıkılırken, beylikler kurulurken e, onun hemen akabindeki ilk Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda adeta bu kültürel ve dini liderleriyle bir tarafta Bolu'da Akşemseddin Hazretleri, bir tarafta hemen güneyimizde Eskişehir'de Yunus Emreler, Tapduk Emreler, Bacım Sultanlar, bunların esasında bölgenin bölgede bir Osmanlı Devleti'nin kurulmasına önayak olduğu, o noktadan sadece bir İpek Yolu üzerindeki sıradan bir ilçe olmasından ziyade stratejik konumlanmış e, ve bu konumlanışı e, neticesinde de devletin kurulmasında Osmanlı Devleti'nin kurulmasına çok önemli görevler ve roller üstlenmiş bir ilçedesiniz. Esasında ilçemiz bir emek ve üretim ilçesi. İşte Çayıran mahallemizde yaklaşık üç bine yakın çalışanımızla da Türk ekonomisine, Türk sanayisine esasında baktığınız zaman çok önemli e, görevler üstlenen bir ilçedeyiz. E, bulunduğumuz yer e, Beydili köyümüz. Eski ismiyle şimdiki Beydili mahallemiz oldu malumunuz. E, burası tabii ki e, kadim bir geleneğin devamının sağlanması noktasında gerek Beydililerle ilgili dernek başkanımız ve yönetimimiz, gerekse muhtarımız yoğun bir çaba sarf ediyor. Bu çabasının sebebi şu, e, kültürlerinden ve kendi asil değerlerinden kaynaklanan bu e, devamlılığı sağlama misyonu kendilerinde e, hissediyorlar. E, bu sorumluluğu da üstlenmişler. E, Nallıhan ilçesinde Beydili köyü olarak bir iddiasının olduğunu e, söylüyorlar. Nedir bu iddia? Bu iddia şudur. E, bu toprakların Türk olduğunu, bu toprakların İslam'la harmanlandığının iddiası. E, bu iddia birlik ve beraberliklerinin daim olacağı iddiası, kültürel ve folklorik değerlerinin, geleneklerin, göreneklerinin korunacağı iddiası. E, bu iddia tabii özellikle bugünlerde e, bir tarafta e, terörle mücadele sırasında e, şehit olan kahraman, başta silahlı kuvvetler personelimiz, jandarmamız, emniyet personelimiz şehit olurken bir taraftan da işte böyle etkinliklerle, e, Hıdırellez ve kültürel etkinliklerle adeta bu dayanışmanın, birliğin, beraberliğin ve teröre karşı mücadelenin de sosyolojik ve kültürel altyapısının oluşturulmasında çok önemli e, görevler üstlenmiş e, bulunuyor. Bulunduğumuz okul malumunuz e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıktıktan sonra bin dokuz yüz yirmi beşte Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle bütün illerde ve kurulabilecek ilçelerde hem eğitim seviyesinin arttırılması, beşeri kapasitenin geliştirilmesi hem de yeni kurulan Türk Devleti'nin kültürel ve e, ilmi açıdan daha kuvvetli bir geleceğe hazırlanması noktasında gazi mektepleri kurulması talimatını veriyor. İşte daha önceki görev yaptığım yer Denizli. Denizli'de hakeza büyük böyle bir okulumuz vardı. E, ve bu okullar sayesinde de e, Türkiye'deki o dönem itibariyle yetişmiş veya yetiştirilecek insan kaynağının oluşturulmasında yabancı okullara alternatif okullar olarak kurulan bu Türk okullarından da çok değerli e, siyaset ve devlet adamları yetiştirilmiş, ülkesine ve milletine hayırlı e, hizmetler etmiştir diyoruz.
Tabii ki Beydili köyümüz bizim özel öz benliklerimize sahip çıkan bir köyümüz.
Biz büyükşehir yasasıyla bile artık buralar mahalleye döndü.
Doğru, doğru.
E, Nallıhan'da <laughs>
Biraz tuhaf olmakla birlikte, yani Çayırhan'ı içinden geçerken mahalle diye gördüğümde biraz evet tuhaf oluyor.
evet. Tabii şimdi biz iki tane beldemiz ve seksen dört tane de köyümüz var.
Evet.
Ve bu köylerimizin hepsinde bir özlük var. Kendi özbenliklerini korudular bunlar.
Çok güzel.
Ama e, Beydili köyümüz burada bir adım öne çıktı. Dernek Başkanımız Sayın Mustafa Bey'in de, dernek yönetiminde, muhtarımızın da, köylülerimiz de bu özlük değerlerine sahip çıkıyorlar.
Çok güzel.
Bunlarla ilgili çalışmalarını yapıyorlar. Biz de belediye olarak her zaman için derneğimizin yanında, köyümüzün yanında olmaya çalıştık. Tabii Nallıhan'ımızın bir ucundan bir ucuna yüz otuz kilometrelik bir alana hizmet veriyoruz biz.
Değil mi?
Yani büyük bir coğrafi alan aslında. Nüfus olarak az ama hizmet verdiğimiz alan çok büyük. Ee, buranın en güzel tarafı, biraz önce vekilimizin de dediği gibi, buralarda adli vaka veya şey olayımız olmaz. Bizde kozmopolitlik yok. Kendi öz değerlerimiz, herkes birbirini tanır, akrabasıdır. Yani çarşıya çıktığınızda yabancıyı pek göremezsiniz.
Çok güzel.
Şeyimiz var. Tabii bu şeyle ilgili de biz dernek başkanımıza, muhtarımıza, köyümüze çok teşekkür ediyoruz. Geçmişten geleceğe bir köprü kurdular. Yani gençlerimizin unutulduğu, e, bilmediği değerlerini ön plana çıkardılar. Onlara da geleceğe bunları yansıtma imkanı verdiler. Ben huzurlarınızda da yine vekilimize desteklerinden, kaymakamımıza, dernek başkanımıza ve muhtarımıza da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok çok heyecan verici bir etkinlikti. Açıkçası e, Ankara Konağı'nda o Sayın Vekilimin konuşması sırasında söylediği o etkinlik hoştu, çok güzeldi ama burada açık alanda bunu, buna tanıklık etmek çok keyifliydi. Herkes de sizden söz etti. Bütün konuşmacılar size iltifat etti. Ee, anlaşılan çok kıymetli bir iş yaptınız. Öyle anlaşılıyor. Ee, kaç yıldır yaptığınızı da bilmiyorum açıkçası. Ama önemli bir iş. Ee, ne, ne söyleyeceksiniz?
Efendim öncelikle Beydili'ne kadar geldiğiniz için Taner Hocam sizi KIZILCAGÜN T V ve sizin nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Ben biraz amatörce kendi derneğin kuruluş tarihini anlatmak istiyorum. altı yaşında bu köyde doğdum. İlkokul bire burada başladım. Sonraki hayat şartları Ankara'ya göç.
Siz de bu, bu okulda mı okudunuz?
Ben aşağıdaki okulda okudum.
Peki.
Diğer okulda. Ankara'ya göç ettik. Anneme ilk sorduğum soru, anne ne zaman pilav yemeye gideceğiz?
Güzel.
Yani pilav, hıdrellez, etkinlik, neşe, kaynaşma anlamına geliyor. Annem dedi ki, oğlum burada pilav yok.
Kendisi kaynattı, pilav yedirdi. İlk orta lise e, ve üniversite hayatından sonra, iş belli bir iş, iş hayatından sonra e, dedim ki e, evlilik hayatı. Eşim boş, Boşnak kökenli. İki tane çocuk dünyaya getirdim. E, çocuklar soruyor, baba biz nereliyiz? Nallıhanlı mıyız? Tulumtaşlı Gölbaşılı mıyız? Efendim, dernek kurmak hasıl oldu. Çocuklara köyüme e, senelerde, senede bir gün gelip giderken kültüründen mutlaka etkileniyordum. Dernek kurarak önce insanları dertlerini, sorunlarını, cenazelerini de yanlarına oldum. Sonra o müthiş kültür, kültürü yaşatmak için önce kendi çocuklarımı biz Beydilliyiz dedirtmeye çalıştım. O günden bugüne Hıdırellez'de iki bin yedi yılında kurduk derneğimizi. on yedi yıldır Hıdrellezlerimizi her sene karınca kararınca yapmaya gayret gösteriyoruz ki çocuk, e, çocuklarımız, neslimiz özüne e, bilerek büyüsünler. Vatanına, milletine, bayrağına saygılı gençler olarak yetişsinler. E, ne Araplaşsınlar, ne yozlaşsınlar. Kendi kültürüne, o özellikle Türk İslam kültürünün çok güzel Türk İslam kültürüne haiz gelecekler yetiştirmeye gayret gösteriyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, yayının, daha doğrusu sizin konuşmanızda sanıyorum söz ettiğiniz Eylül ayında bir büyük e, buluşmadan bahsettiniz.
Evet.
Beydilli ailesi buluşuyor etkinliği.
Hı.
Ee, ben e, ölmez sağ kalırsak açıkçası o etkinliği de ekranlara taşımayı çok isterim. Evet, Beydilli köyümüzün muhtarı, e, sizden dinleyelim hocam. Beydilli sizin için ne anlama geliyor, ne ifade ediyor?
Beydilli e, bizim için ne ifade ediyor derken biz Osman Bey'le Rakka'dan, Suriye'den geçtiğimizde bu taraflara yürüdük. Bilecik'e kadar gelmiş atalarımız. Oradan bu tarafta bizim Beydili Kayası var. Beydili Kayası'nın üstünde bir tekfurluk varmıştı.
Hı hı.
O tekfurluğu birkaç boy gelmiş ama fethedememiş. En son bizim boy gelmiş, o kayanın dibine otağını kurmuş. O otağı dedelerimiz derdi. Yani şu anda hala yeri köy yeri diye geçer bizde.
Güzel.
Orada biraz rahat edememişler. Çünkü kaya akşama kadar kaya toplayıp sabaha kadar taş yuvarlıyorlarmış. Hiçbir şey yapamadıkları için Oradan demişler bunu kayanın öbür tarafına alalım, bunların geçit yollarına geçelim. Buraya yerleşmişler. Yani burada sonunda onlarla anlaşma mı oldu artık ne oldu orasını pek bilemiyorum.
Kız alışverişi bile olmuştur canım.
Olmuştur.
Evet.
Ee, en son e, dedelerimizin dediği üç tane Ermeni aile varmıştı. En son onlar da göç ettikten sonra Ermeni ailelerle beraber yaşamışlar yani.
Güzel.
Anlaştıktan sonra. Ve onlar gitmiş, bize kaldı. Yani biz kültürümüzü atalarımızdan gördüğümüz şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bizden öncekiler daha bizden üstündü. Örfüne, adetine bağlıydı. Ama kültürel yozlaşmadan dolayı maalesef gençlerimiz nerede saz orada caz diyenin hesabı o şekilde dağılıyordu. Sağ olsun Mustafa Bey iki bin yedide bir dernek kurdu. Beraber çalıştık. Yani gençlerimizi tekrar köyümüzün öz değerleriyle buluşturduk.
Buluşturdunuz. Kaç hane sevgili muhtarım?
Şu anda seksen beş hane var.
Ee, yaz kış nüfusu nasıl?
Kışın seksen seksen beş ama yaz mevsimi geldiğinde doksan doksan beşe çıkıyor.
Ama nüfus genellikle yaşlı.
Evet, nüfusun yüzde doksan beşi yaşlı.
Bu köy, bu köyden Ankara'da yaşayanlar ne işle meşguller? Ne, ne, ne yaparlar?
Herkes birer fabrikada, birazı devlet kurumlarında değişik değişik kamuda ve özel sektörde çalışıyorlar yani.
Hmm. Kamuda ya da özel sektörde çalışıyorlar.
Bu göçte bu okullar taşındıktan sonra göç daha büyüdü. Gençliğimiz kalmadı diyecek kadar azaldı.
Ama tekrar onları buraya çekebilecek projeleri var. Ee, sevgili başkan söz etti. E, hatta bu yapıyı yenilerken bu restorasyon sırasında Kalkınma Ajansı'yla çok e, hoş bir proje geliştirmişsiniz. Yani tarımsal kalkınmayı öne alan bir, bir proje geliştirmişsiniz. Hatta ondan da biraz söz eder misiniz başkanım?
iki bin on bir yılında e, Kalkınma Ajansı'na kırsal turizm amaçlı bir proje yaptık. E, şu, şunu düşündük. E, köyümüzü gördünüz, her ne kadar da tarımsal anlamda e, çok verimli topraklara sahip değiliz. Sadece kendimize yeteceğimiz kadar tarım arazimiz var. Hayvancılıkta göç nedeniyle gittikçe az, azalmış. E, ne yapabiliriz? E, bu kültürümüzü, bu şeyimizi, bu sıcakkanlığımızı, e, bu insanın değerlerimizi e, değerlendirmek amacıyla kırsal kalkınma amaçlı e, bir proje gerçekleştirdik. Bunu e, ilk önce okulları ve köyde tespit ettiğimiz e, altı tane evi restore ettirdik.
Çok güzel.
E, eğitimler verdik. Tarımsal, kırsal, turizm, e, otelcilik anlamında eğitimler verdik. E, göçü biraz azaltalım. E, eğitim amaçlı e, denizlere gitmesin, kırsal turizm amaçlayalım. E, Ankara'ya iki yüz, Bolu'ya yüz yirmi, Eskişehir'e seksen kilometre tam ortada olan şeyde insanlar büyüyen çocuklarını holden yumurta almayı, domates kopartmayı, inek sağmayı, tarhana yapmayı hep beraber yap, e, e, görsünler. Hiç değilse bir gün kısa amaçlı e, turizm amaçladık. E, gerçekten de e, güzel talepler oldu ama bizim şu anda tam kapasitede çalışamıyoruz. İnşallah e, bu yıl sonuna kadar e, elli yatak veya kırk yatağın üzerine çıkarsak e, amaçladığımız, e, hedeflediğimiz e, turizme, gelire ulaşacağımızı zannediyoruz.
Çok iyi. Evet sevgili vekilim, programı kapatmak üzereyiz.
Evet. Hı hı.
Ne söyleyeceksiniz?
Efendim baştan belirttiğim gibi bu topraklar farklı bir toprak. Şimdi bu köye çok yakın bir yerde Subaşı Köyü var. Cendere Köyü var. Bu ünlü Osmanlı Sadrazam sülalesinin Candarlı sülalesi buralı.
Çok burada buradan çok şey var. Uzun yıllar hem de.
Evet, buralı. Uzun yıllar, evet.
Evet.
Yani Osmanlı'da neredeyse tek Türkmen sadrazam e, Candaroğullarıdır.
Doğru. Çandaroğulları. Tabii.
Onlar buralı aslen.
Doğru. Doğru.
E, dolayısıyla hemen bu Beydili köyünün yaklaşık on on beş kilometre ilerisinde değil mi?
Evet.
E, Subaşı Köyü, Cendere Köyü, e, böyle bir yer burası. Aynı zamanda
Hatta bu meşhur Çandarlı'nın e, amcası da şey sadrazam. Yani çok uzun yıllar yapmışlar, evet.
evet, hepsi uzun yıllar tabii, uzun yıllar. Uzun yıllar yani epey Candarlılar idare ettirmiş sadrazam olarak. Yani sadrazamlık o dönemde biliyorsunuz ikinci adam padişahtan sonra gelin tabii başbakan, evet, yapmış.
Başbakanlık. Doğru.
Böyle bir topraktayız. Benim önemsediğim konulardan bir tanesi, siz de çekimini yapacağının sözünü verdiniz.
Hı hı.
Beydili e, boyunun e, Türkmen buluşmasını e, burası yapıyor.
Türkmen buluşması.
Bu çok önemli. Yani bu köy, bu köy Türkiye'deki bütün Beydili, Badıllı aşiretlerine, boylarına e, şuurlandıran, onların kim olduğunu öğreten, nereden geldiğini anlatan, Bu köyden çıkan bu dernek.
Çok, çok kıymetli. Çok kıymetli. Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bu çok önemli bir şey.
Çok kıymetli. Çok kıymetli gerçekten.
Çok önemli bir şey. Ee, biz tabii Anadolu coğrafyasında e, köken itibarıyla her kökten insan var. Kökenimiz e, çok zengin. Ama bazı bölgelerdeki Badıllar e, Kürtçe konuşuyor.
Değil mi? Tabii.
Aslında Beydili Türkmen aşireti, Türkmen boyu öyle olduğunu zannediyor. Bazıları yerde tersi oluyor. Dolayısıyla bunların e, ortak e, bir paydada buluşup kendi kimliklerini ortaya çıkarması açısından da bu Beydili Derneği, bu köyden çıkan Sayın Mustafa Orman'ın başkanı olduğu ekibiyle beraber bu noktaya getirmesi e, çok önemli.
Bence de.
E, diğer boylar da bu şekilde bir çalışma yapsa çok daha hoş olur, güzel olur. İnsanlar nereden gelmiş, e, kendi kökleri nedir, ataları nedir, nerelere dağılmışlar bilmekte fayda var bunlara. Onun için ben e, bu faaliyetlerini önemsiyorum. Eylül'de yapacakları bu toplantının da çok önemli olacağını görüyoruz. Nitekim sizin Ankara Kulübü'nde bundan bir süre önce yapılan e, etkinlikte e, Beydililerin Anadolu'nun değişik yerlerinden e, insanlar geldi ki hepsi daha gelemedi tabii.
Hepsini gördük, evet. Gelemediler, evet.
E, diyelim ki Karaköprü Belediye Başkanı Urfa'nın Kürtçe konuşuyor ama Beydili aşiretinden olduğunu işte bu dernek sayesinde öğrendi.
Değil mi? Beydilli. Değil mi? Biliyoruz.
Orada da güzel bir konuşma yaptı. Ee, Urfa'da olsun, diğer bölgelerden olsun o insanlar bu Mardin'den, bu boydan olduğunu öğrendiler.
Mardin'den.
Bu son derece önemli gelişme.
Çok.
Dolayısıyla bu dernek, e, yani köyden doğan bu dernek, Sayın Başkanımızın organize ettiği, yıllardan bu yana mücadele ettiği dernek çok önemli bir görev yaptığını da özellikle hatırlatmak istiyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bu etkinliği KIZILCAGÜN T V'de e, vermiş olmanızdan, buraya kadar gelmiş olmanızdan da ben teşekkür ediyorum KIZILCAGÜN T V'ye, Ankara Kulübü'ne şükranlarımı sunuyorum. Ankara kültürünü e, yaşatmanız ve devam ettirmeniz açısından da çok önemli bu programlar yapıyorsunuz. Takip edebildiğim kadarıyla çok da keyif alıyorum. Yeni konuları öğreniyorum Ankara ile ilgili.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ben özellikle e, sizlere de teşekkür ediyorum ekibinizle beraber.
Çok teşekkürler sevgili başkanım. Evet, bir başka programda yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.